Selam arkadaşlar. Ben Salih. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni çok güzel bir video yapacağız. Ürün incelemesi videosu yapacağız. Beklediğim kargolarım geldi. Sizlere güzel bir paket açılımı videosu yapacağım. Videoya geçmeden önce sağ altta bulunan abone ol butonuna basarak kanalıma destek olursanız sevinirim. Hadi videoya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar. Böyle bir küçük, bir de şöyle büyük iki tane kutumuz var. Bunların içinde farklı farklı ürünler var. Yani bir tane ürün değil, birkaç tane ürün birden sipariş verdim. Toplu sipariş verdiğim için tek bir kargo halinde göndermişler. Şöyle hemen küçük kutudan başlayalım. İçine zarar vermeden. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani diğer Gearbest alışverişlerimdeki videoda ürünüm gümrüğe takıldı demiştim. Çoğu kişi soruyor. Hani gümrükteki, yani gümrüğü kafanızda çok büyütmeyin. Gümrük görevlisi sizi arıyor. Böyle ürün almışsınız dışarıdan diyor. Bunun şu kadar bir vergisi var. Bir hesap numarası gönderiyorlar. Siz hiçbir şekilde gümrüğe falan gitmiyorsunuz yani. Sadece o gümrük ücretini yatırıyorsunuz. Kargonuzu size ulaştırıyorlar. Bu kutudan şöyle başlayalım. Önce şöyle bir mikrofon aldım. Yaka mikrofonu. Şöyle göstereyim. Bu hem araba için hem de yaka mikrofonu için çok güzel bir mikrofon. 6 metre uzunluğunda kablosu var. Bunları daha sonra zaten ürün inceleme videosu çekeceğim. Tek tek hepsini sizlere göstereceğim inşallah. Şimdi bakalım başka ne çıkacak bu kutumuzdan. Böyle bir tane etiket göndermişler. Bir ürünün etiketidir o. Evet.
Bu şarj aleti. Bu bir Bluetooth kulaklık arkadaşlar. Şöyle kulak içi. Çok küçük. Çok hoş. Bunu kardeşime hediye aldım. Şöyle bir şeysi var bunun. Çok küçük olduğu için yani çok rahatsız edici bir kulaklık değil. Ve çok çok uygun aldım. Türkiye'de çok fahiş fiyatlara satılıyor. Ben bu ürünü çok uygun aldım. Daha sonra tekrardan bahsederim bu ürün hakkında da. Bu paketimiz bu kadar, başka bir şey yok içinde. Evet, şöyle büyük paketimize geçiyoruz. Bu pakette gerçekten benim için çok kullanışlı. Yani sizler için de çok kullanışlı ürün olacağını düşündüğüm ürünler var. Türkiye'de çok pahalıya satılan ama yurt dışından çok çok ucuza alınabilecek ürünler var bu kutuda. Şöyle çıkarayım. Hepsini tek paket yapmışlar zaten. Şunu da şöyle keseyim. İnşallah eksiksiz göndermişlerdir. Yani daha önce yurt dışı alışverişlerimde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Güzelce paketlemişler. Bence gayet güzel paketlenmiş. Hani hiçbir şekilde zarar görmemiş. Sadece şu kutunun şuralarında hafif ezilmeler var. Ama o da doğal bir şeydir diye düşünüyorum. Yani sonuçta uzak bir yerden geliyor. Ve hani kaç tane kargo değiştiriyor. Şöyle göstereyim. Biraz bunda ezilme var. İnşallah içindeki ürün zarar görmemiştir. Şöyle bir akıllı saat aldım. Bunu da çok uygun bir fiyat aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kullanma kılavuzu gibi bir şey göndermişler. Evet, QR kod okuyucu telefonunuza bağlamak için. Hem Android hem iOS'ta çalışıyor. Özelliklerine falan baktığımda çok güzel bir saatti. Şöyle göstereyim size. Daha gelmeden kıracağız herhalde ürünü. Şöyle güzel. Siyah seçeneğini seçtim ben, kordon. Kordonları falan bağlanmamış halde geldi. Buradan da şarj oluyor büyük bir ihtimal. Veyahut da nabız falan okuyor herhalde büyük bir ihtimal. Aynen.
Ekrana dokunmamla kendiliğinden açıldı. Pil yok. Şu anda kapanıyor. Ekrana dokunmamla direkt açılıyor demek ki. Bunu da biraz inceleyip sizlere şöyle şarj aleti göndermişler yanında. Başka da bir şey çıkmıyor zaten. Sadece saat ve şarj aletini göndermişler. Bunu da inceleyip ürün inceleme videolarında koyacağım en yakın zamanda. Yanlış hatırlamıyorsam bu saati 40 lira mı tam hatırlamıyorum da o fiyatlarda 40-50 lira arasında bir fiyatlarda aldım. Bence Türkiye'ye göre çok çok ucuza aldım. Yani şöyle bir tane daha var. Aynı saat zaten. Niye aynı saatten iki tane aldın diye soracak olursanız da bu da YouTube'dan bir takipçime hediye olarak aldım. Sevdiğim bir kardeşim. Doğum günü vardı. Ona bir jest olsun dedim. Zaten sipariş veriyordum. Sipariş verirken bu saatten iki tane verdim. Ona da bir doğum günü hediyesi olarak aynı saatten aldım. Gelelim diğer ürünümüze. Arkadaşlar şimdi bu ürün Türkiye'de var ama çok pahalıya satılan ürünlerden. Bu ürün ne diyecek olursanız bu bir telefon lens seti. Yani hani sadece bir tek lens değil, yani set olarak yapmışlar bunu. Güzel. Selfie çubuğu falan var yanında. Şöyle küçük minnak. Yani ama bu, ha evet bu uzuyordu. Bu uzuyordu. Minnak bir tripod da göndermişler. Başka neler çıkıyor kutuda? Ha, bu da aynen selfie çubuğunun Bluetooth'la çalışan şeyi, kumandası. Başka neler çıkıyor bu kutuda? Bunun içinde de büyük bir ihtimal lensler var. Bakalım. Küçük şık bir çanta yapmışlar. Ben bu çantayı kullanır mıyım? Büyük bir ihtimal kullanmam. Ama küçük narin güzel bir şey yapmışlar. Çanta yapmışlar. Aa, lenslerin kapaklarını da göndermişler.
Şöyle bir makro lensimiz var. Bir de daha büyük mercekli balık gözü lensimiz var. Şöyle de tutacağı, telefonu tutturmak için. Asıl beni cezbeden konu şuydu. Buydu. Yani ben sadece bu ürünü şunun için aldım. Set halinde olduğu için de daha avantajlı geldi bana. Bu 8 inç, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. 8 zoom'a kadar yakınlaştıran bir lens. Bu da yani bu ürün için, yani sadece bu ürünü vereceğime dedim. Set halinde verdim bu siparişi. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu daha sonra ürün inceleme videolarında tek tek inceleyeceğim. Bunların çektiği fotoğrafları, videoları da göstereceğim size. Şimdilik sadece paket açılımını yapıyorum. Hani şöyle bir şey. Çoğu kişi düşünüyor, yurt dışından alışveriş yapılır mı? Yurt dışında sağlam geliyor mu malzemeler? Yurt dışındaki malzemeler dayanıklı mı? Kaç günde geliyor? Bu tür soruları yanıt bulmak için yaptım bu videoyu. Şimdi kısa kısa böyle şekilde paket açılımlarını yapıp daha sonra ürün inceleme videolarını da çekeceğim inşallah. Ve son ürünümüze geliyoruz. Bu ürünü Instagram blogları çekmek için aldım. Çok merak ediyordum bu gimbal'ları, el gimbal'larını telefon için. Bana faydalı olacağını da düşündüm. Instagram'a dediğim gibi kaliteli videolar atabilmek için de böyle bir ürün aldım arkadaşlar. Bir de açabilirsem bu paketi yırtmadan, parçalamadan açabilirsem çok iyi olacak. Şöyle söyleyeyim size. Bu ürünü ben çok araştırdım. En son Banggood'dan almaya karar verdim. Banggood'dan aldım. Yani güzel, fiyatı çok uygundu. Şöyle söyleyeyim. Türkiye'de bunların satışı 700 lira civarında. Ama ben bu ürünü kaç paraya aldım derseniz, ben bu ürünü 200 lira gibi bir fiyat aldım. Çok uygun bir şekilde geldi. Ben bunu açmakla uğraşmayıp direkt yırtacağım. Çünkü ben bu paketi yoksa açamayacağım. Çünkü ezilmiş. Çıkmıyor kutudan.
Bu ürünler hiçbirisi gümrüğe takılmadı. Bu ürünlerde hiçbir şekilde vergi alınmadı. Çünkü kargoyu seçerken vergiler dahil olarak aldım. Onun için bu ürünler hiçbirisi gümrüğe takılmadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kutudan şöyle bir kullanma kılavuzu çıktı. Bu neymiş? Çince bir şeyler yazıyor. Pek anlamasak da kullanma kılavuzu çıktı. Bu çok önemli değil zaten. Bu, bizim Türkler pek kullanma kılavuzlarını bakmadığı için. Şöyle bir şarj aleti var. Kısa bir şarj aleti. Hani daha uzun olsa daha hoş olurdu bence. Bu ürünü çıkarabilirsem bugün buradan şöyle göstereyim arkadaşlar. Burayı telefonumuzu tutturup daha stabil, daha güzel videolar çekeceğiz. Üstünde şöyle bir joystick var. Kamera odaklıyor mu? Bir saniye. Heh, şimdi görüyorsunuz herhalde. Yukarı, aşağı, sağa sola gibi görüntüyü sağa sola çevirip yukarı aşağı çevirebiliyoruz. Bir power tuşu var. Şu arkadaki tuş nedir? Bu arkadaki tuşu bilmiyorum da inceleyip bunu da ürün inceleme videolarında göstereceğim size. Ya gimbal'ları biliyorsunuzdur. Stabilizer daha net, daha böyle sabit, sallantısız videolar çekmek için çok güzel ürünler. <coughs> Bu ürünü de dediğim gibi daha güzel videolar çekmek için aldım. Ha şöyle de karşı ağırlığında göndermişler. Bu gimbal'ı sabit, daha da sabit tutmak için. Arkadaşlar ürünler bu kadardı. Şöyle göstereyim. Yani aldığım bütün ürünleri size. Ya. Böyle bir alışverişi ben şöyle söyleyeyim, Türkiye'de yapmış olsaydım herhalde bir 1000 liramı falan gözden çıkarmış olurdum. Ama yurt dışından aldım. Çok daha uyguna geldi. Çoğu arkadaş soruyor, Banggood'dan veyahut da Gearbest'ten alışverişler sağlıklı mı, güvenli, sağlam malzeme geliyor mu veyahut da kaç günde geliyor? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bu ürünler bana tamı tamına 10 günde geldi. Gearbest'ten aldığım ürünler de 9 günde falan gelmişti bana. Takipsiz kargoyla alsaydım şöyle bir şey vardı. Takipsiz kargoyla alsaydım bu ürünlerin gelme süreci 7 günle 35 gün arasında değişiyor. 40 günde gelenler de oluyor bazen. Ama bir 5-10 lira daha fazla verip takipli kargoyla daha hızlı bir şekilde elime ulaştı bunlar. Şöyle söyleyeyim, kargo parası kaç para verdin diyecekseniz de 27 lira mı ne toplam kargo parası verdim. Gearbest'te drone aldığımda Gearbest'te 132 lira kargo vermiştim. Herhalde ürünün değerine göre de kargo parası artıyor mu bilmiyorum. Onlar bir şekilde bir kargo parası belirliyor. Ona göre de ürünlerinizi sağlam bir şekilde elinize gönderiyorlar. Ben tavsiye ederim yani Banggood'u da Gearbest'i de ben sizlere tavsiye ederim. Hani böyle içinde şüphe olan arkadaşlar için bu videoları çekiyorum zaten. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bana destek olun arkadaşlar. İyi seyirler. Teşekkürler.